Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 229. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte Table Widget dediğimiz bir tane daha bileşeni göreceğiz ve bu bileşeni görürken bir uygulama üzerinden göstermek istedim. Bu yüzden Qt Designer'ımı açıyorum hemen. Main Window'u hemen açıyorum. Evet, burada benim için gördüğünüz üzere bir tane boş pencere açtım. Şimdi ben bu boş pencereye tıklayıp sağ tıklıyorum ve Change Style Sheet diyeceğim ve font size'ını ayarlayacağım. 24 piksel bence uygun olacaktır. Hemen şöyle 24 piksel. Şimdi bir tane form layout alacağım. Hemen şöyle göstereyim size. Ve içerisinde bir form oluşturacağım. Diyelim ki kişinin adını, soyadını ve yaşını alıyorum ve burada kaydedeceğim. Bu yüzden bunları hızlı bir şekilde oluşturayım ben. Gördüğünüz üzere isim, soyisim, yaşı alacağız. Yaş için bir spin box seçtik. Diğerleri için line edit seçtik. Şurada etiketlerim var. Şurada kaydet butonu var. Dilerseniz her birine renk verebilirsiniz. Change style sheet deyip renklerini değiştirebilirsiniz. Bu elbette size kalmış. Hemen color diyorum. Bakın şurada bordo rengini seçiyorum. Uygula diyorum ve diğerleri için de aynı şeyi yapacağım. Peki, bunları seçtim. Şimdi bakın, save kısmıyla şunlar arasında birazcık boşluk bırakmak istiyorum. O yüzden vertical spacer dediğim şuradaki boşluğu bırakacağım. Tabii ki bu boşluk hoşuma gitmedi. Bu boşluğu biraz ayarlayalım. Bakın şöyle 300'lük bir boşluk bıraksın yükseklik olarak. Güzel. Şimdi bakın şuradaki text box'a gelip tıklıyorum bakın. Line edit yazıyor. Ben bu isimleri değiştireceğim, değil mi? Input name dedim buraya. Hemen geliyorum, ikincisine input last name ismini vereceğim. Şurada spin box'a geleceğim ve input age diyeceğim. Bir de burada farklı bir ayar daha yapmak istiyorum. Bir insanın yaşı sıfır olamaz. Bu yüzden minimum değerini değiştireceğim. Bakın, yaş minimum 1 olabilir diyeceğiz. Maksimum 120 yaşında olabilir diyeceğiz. Evet, değer 1'den başlayacak. Gördüğünüz gibi. Güzel. Şimdi form layout dışında bir tane de vertical layout alalım isterseniz şöyle. Güzel. Şimdi burada table widget var. Table widget'ı alıp içerisine yerleştiriyorum. Böylelikle buradan tüm gördüğünüz sütunları buradan alacağım. Yani burada kaydet dediğim zaman şurada yukarıda sütunlar gelecek. Şimdi sağ tıklayıp edit items diyorum. Diyor ki bana sütun ekle. Sütun ekliyorum. Sütun, ilk sütunumuz ne olsun? Sıralama olabilir mesela. Bu yüzden no diyeyim. Sırayı girsin. Ve bunu yaptıktan sonra şurada properties kısmından da ben bunun şöyle yatayda ortaya çekeyim. Bakın, align edge center yapayım. Tabii siz nasıl kendiniz için uygun görürseniz. Şimdi bir tane daha ekledim ve ismini alacağım. Böylelikle isim, soyisim ve yaşı da hemen buradan alacağım. Her birinin yatayda ortalanmasını sağlayacağım sütun başlıklarının. Bakın, align horizontal center seçiyorum.
Evet, bakın 4 adet sütun oluşturdum ve her birinin align horizontal center diyerek ortaladım. Evet, şu şekilde gelecekler. Şimdi peki burayı da yaptık. Hemen Ctrl R'a tıklayarak bir bakalım. Fakat hala bazı sorunlarımız var gibi duruyor. Bakın hemen şöyle çektiğim zaman gördüğünüz üzere bakın sağda kalıyor table widget. Gelmiyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunu da şöyle düzeltebiliriz. Bakın pencerenin içerisinde sağ tıklayıp bakın layout diyorum ve layout horizontally. Böylelikle yatayda yine bir layout atıyorum ki herhangi bir sorun yaşamayayım. Tekrar Ctrl R'a tıkladığım zaman gördüğünüz gibi benim için burası geldi. Fakat şurası çok uzun. Gördüğünüz gibi buranın bu kadar uzun olmasını istemiyorum. Bu kadar uzun olmasını istemiyorsak şöyle yapacağız. Bakın gelip şuradaki text box'a tıklıyorum ve bakın diyor ki yatayda expanding, yay diyor. Ben de hayır diyorum, minimum olarak seç diyorum. Last name'e geliyorum ve last name'i de minimum olarak seçeceğim. Ve şuradaki age'i de minimum olarak seçeceğim ki zaten kendisi minimum olarak görünüyor. Şimdi hemen Ctrl R'a tıklıyorum. Evet, bu daha iyi oldu. Şurasının daha uzun olmasını istiyorum çünkü. Güzel. 24 piksel belki birazcık fazla olmuş olabilir burada. Ancak biz şimdi birazdan Python'a çektiğimiz zaman 24 piksel uygun olan font size olmuş olacak. Şuradaki isimlerden last name birbirinin içerisine geçmiş. Ben bunu istemiyorum. O yüzden bakın şurada table widget'e tıklıyorum. Aşağıya geliyorum. Bakın horizontal header minimum 54 diyor. Şunu değiştireceğim. Şunu 150 yapacağım. Güzel. Şimdi Ctrl R tuşuna basıyorum. Evet, tamam. Bakın buradaki başlıkların genişlikleri biraz daha güzel otursun diye böyle bir şey istiyorum. Tamam. Şimdi bakın çektiğimde bakın şurada scroll çubuğu oluşuyor zaten. Güzel. Tasarımımız bence tamam. Herhangi bir sıkıntı varsa birazdan gelip yine düzeltiriz. Bakın butona bir isim verdik mi? Butona isim vermemişiz. Bakın şurada btn_save diyelim. Butona isim verelim. Buna input age, input last name, input name dedik. Table widgets burada. Buna da bir isim verebiliriz istiyorsanız. Mesela burada da başka bir şey söyleyelim. Ne diyelim? Mesela table_person dedim. Buna da bir isim vermiş olalım. Güzel. Şimdi bunu kaydedeceğiz. Ama kaydetmeden önce son olarak şöyle de bir şey yapayım. Bakın penceremin genişliğini değiştireyim. Penceremin genişliği 1500'e 800 olursa daha güzel bir görüntü elde edebiliriz diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi kaydediyorum. Ctrl S diyorum. Masa üstünde Python klasörüne kaydedeceğim. Ne diyelim? Mesela p.ui diyeyim veya yine person diyeyim. Person.ui kaydet diyorum. Değiştirmek istiyor musunuz? Evet. Geçen derstekiyle değiştireceğim. Hemen gelip Visual Studio Code'u açıyorum. Bakın person.ui şurada. Hemen geliyorum, burada yukarıda toggle butonu açıyorum ve şurada pyuic5 diyorum ve Person.ui'yi person.python'a çevir diyeceğim. Enter'lıyorum. Artık çevirdi. Şunu kapatıyorum artık. Güzel. Bakın şurada person.python'ım var artık. Evet. Burada tasarımımız burada. Güzel. Tasarımımla ilgili ne alacağım? Ben şunu ümit ediyordum. Bak şuraya save'e tıkladığımda şuradaki table'a verilerim gelsin diye ümit ediyorum. O halde bunu kodlayarak başlayabiliriz. Ne yapalım? Butona tıklandığında şu function'a git diye kişiyi yönlendirelim. Yazılıma şunu söylüyoruz. Diyoruz ki btn save'e tıklandığında buradaki btn save function'ına git. Şimdi btn save olarak kaydetmiştik değil mi? Bakın save'e tıkladığımda btn_save diye ismini kaydetmiştim. O halde gerçekten ismi şu. Buradan person'a girip oradan da bakabilirsiniz. Kesinlikle bakın btn save olarak isimlendirmiştik. Güzel. O halde bir function yazacağız. Function'ı hemen şöyle burada yazayım. Şimdi kişileri tek tek alacağımız için burada bir tane variable oluşturayım. Mesela row count diyeyim. Siz dilediğiniz ismi verin. Şimdi sıfırıncı kişiyle başlayacağız değil mi eklemeye? 0, 1, 2, 3, 4 diye gidecek. Çünkü sıfırıncı satır, birinci satır, ikinci satır diye gidecek şuradaki table'ımız değil mi? Table widget'ımız. Sıfırıncı indekse başladığı için sıfırdan başlatıyorum. Güzel, gelsin ve artık ben buradan ismi, soy ismi ve yaşı alayım. Ne yaptım? Ben input alanından bakın dedim ki self UI ile ulaşıyordum hatırlıyorsanız tasarımıma. Oradaki input name'e git ve oradaki metni çek. Yani şuradaki input'u bu şekilde çekecek. Yine last name'i de aynı mantıkla çekeceğiz. Text function'ı ile çekiyoruz oradakini. Fakat burada spin box var. Age'de spin box var. Spin box içerisindeki değer text ile çekilmez. Value function'ı ile çekilir. Bu yüzden bunu da görmenizi istedim bakın. Ve geliyorum diyorum ki eğer isim ve soy isim alanları boş bırakılmışsa dur. Yani hiçbir şey yapma. Tamam mı? Devam etme demiş olacağım. Ve geleceğim buradaki table'ıma buradan ulaşacağım. Ve ikide bir self.ui.tablePerson yazmayayım diye table adında bir variable oluşturdum ve onun içerisine attım. İsterseniz t bile diyebilirsiniz. Böylelikle daha rahat çalışabilirsiniz gibi. Tamamen size kalmış. Şimdi kodlamaya devam edeceğim. Diyelim ki kişi ad, soyadı ve yaşı girdi. Herhangi bir sorun olmadı. Ben şimdi table'ıma bir tane veri eklemeliyim. Sıfırıncı veriden başlayacağım. O yüzden bakın table insert row ne demek? Satır ekle demek İngilizce. O zaman neyi eklemeye başlayacak? Bakın şuradaki sıfırıncı satırdan itibaren kişileri eklemeye başlayacağım. Bakın ekledim. Şimdi bu satırı şimdi doldurmam lazım. Neyle ekleyeceğim? Ve her bir sütunu ayrı ayrı dolduracağım için geleceğim bakın burada set item diyeceğim.
Bu şekilde table'ın sütunlarını dolduracağım. İlk başta sıfırıncı elemanı almam gerekiyor ya. Bakın şöyle sıfırıncı elemandan başla ve burada sütun sayısını da belirtmemiz lazım. Sıfırıncı satır, sıfırıncı sütun, sıfırıncı satır, birinci sütun, sıfırıncı satır 2, sıfırıncı satır, üçüncü sütun şeklinde götüreceğiz. Ve bunu sürekli tekrarlattıracağız veri ekledikçe. Güzel, hemen geliyorum. Bakın Q table widget diyeceğim. Bakın Q table widget item'ı ekledikten sonra biliyorsunuz ben numarayı gireceğim. Bakın ilk başta ne dedim? No dedim bakın şurada. O halde ilk önce sayısal bir veri gireceğim. Sayısal verileri bu şekilde giremiyorduk değil mi? O zaman string metodunu çağıracağız ve diyeceğiz ki ya biz sayısal verileri giremiyoruz. O yüzden string'e çevirebilir misin diyeceğiz. O da çeviririm diyecek. Biliyorsunuz sıfırıncı kişiyi ekliyoruz. Bizim dünyamızda sıfırıncı kişi diye bir kişi olamaz. O yüzden kişilere artı 1 diyerek yani birinci kişiyi eklediğimizi bize söylüyorum. Yani biz biri göreceğiz ama yazılım sıfırı eklemiş olacak. Biz 2'yi göreceğiz ama yazılımda birinci satırı, birinci sütunu eklemiş olacağız gibi düşüneceksiniz. Çünkü sıfırdan başlıyor. Tıpkı array'ler gibi bu da sıfırıncı elemandan başlıyor. Yazılım dünyasında olaylar bu şekildedir. Neredeyse hemen hemen hepsi sıfırla başlar. Şimdi bunu arttırıyorum tekrardan. Bakın şöyle 0, 1, 2, 3. Burası 1, burası 2, burası 3. Ne? Sıfırdan itibaren. Bak sıfırın sıfırlısı, sıfırın birlisi, sıfırın ikilisi, sıfırın üçlüsü bize buradaki tablodaki değerleri verir. Bakın sıfırın sıfırlısı no. Sıfırın birincisi name'e ait olanı şurası. Sıfırın ikisi last name, sıfırın üçü age olacak şekilde ayarlayacak benim için. Güzel. Burada neyi alacağız? Burada ismi alacağız. Hemen şöyle değiştiriyorum. Zaten isim string olduğundan string'e gerek yok değil mi? Ve kişinin yaşını alacağız. Ve yaş yine sayısal bir değer olduğu için onu string metoduna tabi tuttuktan sonra tabloya atacağız. Güzel, tabloya attık. Diyelim ki ikinci kişiyi ekledim, üçüncü kişiyi ekledim. O halde ben ne yapmalıyım? Bu row underscore count'u sürekli arttırmalıyım. Gelip tabloya ekledikten sonra arttırma işlemini yapacağım. Artı eşit 1 diyeceğim. Böylelikle tek tek arttırmış olacağım. İkinci kişiyi eklediğimde bakın 1'in gelecek 1'in 0. sütunu, 1'in 1. sütunu, 1'in 2. sütunu, 1'in 3. sütunu. Sonra bir kişi daha ekledim. 2 olacak burası. 2'nin 0. sütunu, 2'nin 1'i, 2'nin 2'si, 2'nin 3'ü şeklinde tabloya ekleme yapacak. Güzel. Burada arttırmanın mantığını da anladı. Peki arttırdıktan sonra ne yapacağım? O zaman ben inputları boşaltmam mantıklı olmaz mı? Bakın self diyeceğim. Yine UI ile input name'e ulaşacağım ve diyeceğim ki input name'i temizle. Clear. Ve böylelikle ben veriyi girdikten sonra benim metin alanımı boşaltmış olacak. Ve input last name için de aynı şeyi yapacağım. Fakat burada age için farklı bir şey yapacağız. Bakın.
Input age, yaşı ne yapacağız? Yaşı 1'e eşitlememiz lazım, değil mi? O halde clear'ı kullanamam. Neyi kullanacağım? Set value. Diyeceğim ki değerini ayarla. Neye ayarla? 1'e ayarla. Biliyorsunuz 0. yaş olamaz deyip sıfırdan başlatmamıştım. Bu tamamen benim kararım. Peki, çalıştırıyoruz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Şimdi isim diyor. Kendi ismimi gireceğim. Ya soy isim diyor. Yine soy ismimi girdim, Fehmi UYAR. Yaşımı girdim. Bakın save'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Fehmi UYAR 34 geldi. Ve ben ne yapmış oldum? Aslında hemen şöyle göstereyim size. Bakın dostlar, bu aslında yazılımda sıfırıncı eleman. Ben 1 diye nasıl gösterdim? Az önce size söylediğim gibi 1'i şöyle gösterdim. Bakın 1'i şurada artı 1 diyerek gösterdim. Normalde burası 0. Biliyorsunuz self row count'ı 0 olarak ayarlamıştım ilk önce. Bakın ilk önce sıfırın sıfırlısı diyor buraya. Bakın şurası sıfırdı. Sıfırın sıfırıncısı. Yani sıfırıncı kişi sıfırıncı sütuna ekle. Sıfırıncı kişiyi, yani sıfırıncı satır demek aslında. Satırı birinci sütuna, sıfırıncı satıra ikinci sütuna, sıfırıncı satıra üçüncü sütuna şunu ekle demiş oluyorum. Ancak kişiye sıfırıncı kişi diye gösteremem, değil mi? O yüzden şurada artı 1 ifadesini yazmış olduk. Yani buradaki 1 nasıl geldi onu görmüş oldunuz. Her neyse. Şimdi ben bir kişi daha eklediğim zaman o zaman row count arttı, değil mi? Bakın row count'a artı eşittir 1 diyerek şurada, ki şöyle yapayım ki tam görün. Bakın şurada self row count artı eşittir 1 dedim. O halde bir kişi daha girdiğim zaman burada self count sıfırdan 1'e çıkmış olacak. 1'e çıkmış olduğu için artık ben birinci kişinin sıfırıncı sütununa, birinci kişinin, bakın sıfırıncı sütun bu, birinci kişinin birinci sütunu bu, birinci kişinin ikinci sütunu bu, birinci kişinin üçüncü sütunu bu. Bu şekilde verilerimi gireceğim. Bu sürekli tekrar edecek. Ve bakın birinci kişinin sıfırıncı, birincinin birinci sütununa, birinci satırın ikinci sütununa, birinci satırın üçüncü sütununa veri ekle demiş olacağım ikinci kez girdiğimde. Burada artı 1 dediğim için biliyorsunuz normal olarak burada bir artırılmış şekilde gelecek. Buraya 2 yazacak normalde. İkinci kişi evet ama birinci satır, unutmayın sıfırıncı satırdan başlıyor. Yani anlayacağınız şurası biz kullanıcıya 1 diye gösteriyoruz. Burası sıfırıncı satır, sıfırıncı sütun, birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun. Şurası sıfırıncı satır, birinci satır, ikinci satır diye gidiyor. Fakat ben kullanıcıya sıfırıncı kişi diye gösteremem, değil mi? O yüzden artı 1'i ekledim. Birinci, ikinci, üçüncü. Şunların her birini bir artırarak şurada no'da göstersin. Bakın bu artırım işlemini sadece no'da yaptım. Bakın sıfırıncı sütunda yaptım. No'yu burada gösterebilmek için. Güzel. Peki deneyelim. Bruce Wayne diyeyim. Bu da 39 yaşında olsun. Save diyorum. Bakın ikinciye ekledi. Tekrar bir kişi daha ekleyelim.
Albus Dumbledore'u ekledim. Buna da 60 diyelim. Bakın, üçüncü kişi olarak ekledim. Bir kişi daha ekleyelim. Gandalf the Grey'i girelim. Save diyeyim. Bakın, gördüğünüz gibi. Ben buraya kaç kişi eklersem ekleyeyim buradaki tablomda görünecek. Herhangi bir sorun görünmüyor. Gördüğünüz gibi çok başarılı bir şekilde adı, soyadı ve yaşı ekleyebiliyoruz. Burada istediğimiz kadar ekleyebiliriz. Bakın, gördüğünüz gibi 5. eleman olarak geldi. Evet, güzel bir uygulama oldu ve böylelikle biz tasarımı yapıp gelip Python'dan kodlamasını yaparak nasıl görsel bir programlama yapacağımıza dair artık fikriniz var. Peki, bu dersi bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.